Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Vaskülitlerin bir başka konusunda, Henoch Schönlein purpurasında sizlerle beraberiz. Henoch, Henoch Schönlein purpurası immün komplekslerle karakterize küçük damar vaskülitidir. İmmün komplekslerle beraber gelişen bu küçük damar vasküliti genelde pediatrik yaş grubunda çocuklarda daha sık olarak görülür. Ama erişkinde de görüldüğünü unutmamak gerekir. Sevgili arkadaşlar, Henoch Schönlein'in şöyle enteresan bir yanı var. O da şu, bin sekiz yüz otuz yedi yılında Johann Schönlein, yani bu hastalığın babası diyebileceğimiz, gerçi daha önce başka birisi de tanımlamış ama bu özellikle artralji ve purpurayı tanımlamıştır bu hastalık grubunda. Ve enteresan bir şekilde daha sonrasında ise öğrenci Henoch tarafından gastrointestinal sistemin de tutulduğu ve aynı zamanda böbrek tutulumunda olduğu söylenmiş ve böylelikle bu hastalığa da bu ikisinin ismiyle beraber Henoch Schönlein purpurası adı verilmiştir. Sevgili arkadaşlar, H S P olarak bilinen Henoch Schönlein purpurasının dört tane karakteristik özelliği var. Bunlardan bir tanesi purpura, palpable bir purpuradan bahsediyoruz. İkincisi ise artralji, üçüncüsü ise karın ağrısı, dördüncüsü ise el ve ayaklarda ödem. Bu dörtlü Henoch Schönlein purpurasının özelliğini oluşturmaktadır. Buradaki fotoğrafta Henoch Schönlein'in tipik görüntüsü olarak akıllarımıza kazanabilecek nitelikte bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Umarım bunu unutmazsınız. Karın ağrısı çeken, purpurası olan, artraljisi olan ve el ve ayaklarında ödem olan küçük bir çocuk. Peki bu çocuğun özelliği ne? Bu çocuk genellikle üç ila on beş yaşlar arasında olan bir çocuk. Hastalığın genelde başlama yaşı dört ila beş olarak kabul edilmektedir. Ve genellikle yüzde elliden fazlasında bir üst solunum yolu enfeksiyon öyküsü vardır. Ve Henoch Schönlein purpurası daha ziyade kış ve sonbahar aylarında daha sık görülmektedir. Yani mevsimsel olarak farklılığı olan bir hastalık olarak ortaya çıkıyor H S P.
H S P'nin sıklığı nedir derseniz aşağı yukarı yüz binde yirmi civarında görülmektedir. Yalnız burada farklı bir özelliğimiz var. O da F M F, yani ailevi Akdeniz ateşi olan olgularda bu oran yüzde otuza kadar, yüzde otuza kadar çıkmaktadır. Henoch Schönlein purpurasının kronik bir hastalık olmasında en önemli etkilen böbrek hastalığıdır. Dolayısıyla Henoch Schönlein purpurası denince böbrek hastalığı mutlaka aklımıza gelmesi gereken noktalardan bir tanesidir. Bir diğer özelliği de immünoglobulin A Henoch Schönlein purpurasının karakteristik özelliklerinden bir tanesidir. Bunlar da immünoglobulin A seviyelerinde bir artış olduğu saptanmıştır. Özellikle immünoglobulin A sentezindeki artış ve aynı zamanda clearance'deki azal, clearance'inde yani atılmasındaki azalmaya bağlı immünoglobulin A düzeylerinde bir artış olduğu saptanmıştır. Burada söz konusu olan bir antijenik yanıt vardır ve bu yanıt immünoglobulin A tarafından gerçekleştirilmekte. Fakat bu yanıt da aynı zamanda hastalarda hastalığa neden olmaktadır. Henoch Schönlein purpurasında bazı genetik çalışmalarda H L A D R B bir adı verilen bir genin daha fazla olduğu bulunmuştur. Aynı zamanda bunlarda T N S, nekrozis faktör alfa, interleukin altı ve aynı zamanda A S O düzeylerinde de artış saptanmıştır. Dediğimiz gibi immünoglobulin A vasküliti olduğunu da söylemiştik. İmmünoglobulin A düzeylerinde de artışlar saptanmıştır. Aynı zamanda bunlar da, e, derideki, ciltteki küçük damarlarda biyopsi sonucunda bu çocuklarda immünoglobulin A ve C üç birikimi de saptanmıştır. Tanılardan, yöntemlerinden bir tanesi de buradan anlaşılacağı üzere biyopsi olmaktadır. Henoch Schönlein purpurasında söylemiştik, bir üst solunum yolu enfeksiyonu yüzde elli oranında daha fazla, daha yüzde elliden daha fazla oranında bir üst solunum yolu enfeksiyonu bulunuyor. Bunlarda grup A beta hemolitik streptokok da saptanmıştır. Biliyorsunuz bir üst solunum yolu enfeksiyonu da illa doğuş şart değil. Aynı zamanda parvovirüs tiplerinden B on dokuzda bu hastalarda görülmektedir. Buna bağlı olarak değişik virüsler de aynı şekilde Henoch Schönlein purpurasında tespit edilebilmektedir.
Sevgili arkadaşlar, Henoch Schönlein purpurası biraz sinsi bir hastalık. Yani hemen saptanabilecek türde bir hastalık. Genellikle bunlarda hafif bir ateş tablosu söz konusu olur. Genellikle bir grip olduğu hastanın ya da üst solunum yolu enfeksiyonu olduğu düşünülmektedir. Daha sonra arkasından bu hastalarda purpura ortaya çıkar ve o zaman işin rengi değişmeye başlar. Daha sonra gastrointestinal sistem ve böbrek tutulumuyla iş daha da ciddileşir ve bir kronik hastalık durumuna gelir. Henoch Schönlein purpurasında ilk akla gelecek şey purpura. Yani bu değişik oranları var ama bazıları yüzde doksan beş, yüzde yüz oranda purpura olduğu söylenebilir. Fakat ilk başlangıçta söz konusu olmayabilir. Bunlar da genellikle subkütan ödem de görülmektedir. Bu da aşağı yukarı yüzde yirmi ila elli oranında görülür. Aynı zamanda daha önce resimden hatırladığınız gibi abdominal ağrılar, karın ağrıları bu çocuklarda fazla olabilir. Ve söylediğimiz gibi artralji de yüksek oranda görülmektedir. Bir diğer enteresan bir şekilde söylemiştik size ödem, el ve ayaklarda ödem ama bunlarda penil ve skrotal ödem de Henoch Schönlein purpuralarında görülebilmektedir. Demek ki ödem deyince illa da bir yere saplanmamak gerekiyor. Gene bunlarda farklı olarak kanlı dışkılama da çocuklarımızda maalesef görülen diğer bulgulardan bir tanesidir. Henoch Schönlein purpurasındaki purpura genellikle aralıklı olarak ortaya çıkabilir. İlla da her zaman olacak diye bir kaydı olmadığını söylemiştik. Bu birkaç gün ila üç dört aya kadar kalabilir purpura. Peki bu purpura nelerde olur? Genellikle bel bölgesi ve altında görülmektedir. Daha sıklıkla özellikle bacaklarda ve kalçada purpura, Henoch Schönlein purpurasında görülmektedir. Ve bu bölgede aynı zamanda hafif bir ödem de dikkati çekmektedir. Demek ki purpura farklı zamanlarda ortaya çıkabilir. Günlerde sürebileceği gibi aynı zamanda üç dört aya kadar da devam edebilir. Bazen bir yıla kadar da kaldı olur. Sonra zaman zaman rekürenslerle beraber ortadan kalkar. Sonra tekrar çocuklarda ciltte gözlenebilir. Her zaman için olacak diye bir şart yok. Onu da mutlaka akılda tutmamız gerekir.
Henoch Schönlein purpurasında artrit veya artralji yaklaşık kabaca hastaların yüzde yetmişinde görülmektedir. Genellikle diz ve ayak bileği sıklıkla artraljinin köken aldığı bölge olarak söz konusu olmaktadır. Tabii ki bunlarda bir efüzyon var eklemde ama bu eklemi eğer şey yapacaksanız, bir enjektörle çekecek olursanız hemorajik değil seröz olduğunu mutlaka görebilirsiniz. Bunlar birkaç gün içerisinde kaybolabilir ve sonra tekrarlayabilir. Kaybolur ve sonrasında tekrarlayabilir. Ama biliyorsunuz dört önemli bulgudan bir tanesi. Henoch Schönlein purpurasında önemli belirtilerden bir tanesi de karın ağrısı. O da gastrointestinal sistem tutulumunu gösterir. Genellikle bunlar kolik tarzında ve şiddetli ağrılardır. Ve çocukların en çok şikayet ettikleri noktalardan bir tanesidir. Ve bunlarda da aynı zamanda söylediğimiz gibi kanlı dışkılama da yaklaşık vakaların yüzde ellisinde gözlenmektedir. Yani Henoch Schönlein purpurası kanlı dışkılamaya da neden olabilmektedir. Henoch Schönlein purpurasında ender olarak bağırsak komplikasyonları da görülebilir. Perforasyon dahi Henoch Schönlein purpurasında görülebilmektedir. Ama bunun özellikle çok sık olmadığını da eklemekte fayda var. Henoch Schönlein'li hastalarda dediğimiz gibi kronik olarak hastalığın ortaya çıkmasındaki en önemli sebeplerden bir tanesi böbrek tutulumudur. Bu yaklaşık yüzde yirmi ila elli oranında çocuklarda görülmektedir. Peki böbrek tutulumu nasıl anlayabiliriz? Birincisi bu çocuklarda hematüri olabilir ve gene benzer şekilde proteinüri veya ikisi birden böbrek hastalarında ortaya çıkabilir. Daha sonra bir nefrit tablosu eklenebilir ve son olarak da tabii ki bir böbrek yetmezliği maalesef Henoch Schönlein hastalarında ortaya çıkabilir. Zaten söylediğimiz gibi tekrar ediyoruz, Henoch Schönlein'in kronik bir hastalık olmasındaki en büyük önemli sebep bu söz konusu olan böbrek yetmezliğidir. Ee, burada Henoch Schönlein purpurasındaki nefrit için bir ek yapmak lazım. Onlardan bir tanesi de ayrıyeten bir immünoglobulin A nefropatisi vardır.
Bir de Henoch Schönlein purpurası nefropatisi vardır. Bunun ikisinin bir takım farklılıkları vardır. Birincisi immünoglobulin A nefropatisi temel olarak daha büyük çocuklarda on beş yaşın üzerinde görülür. Buna karşın Henoch Schönlein purpurası biliyorsunuz on beş yaşın altındakilerde görülmektedir. En önemli farkı budur. Nefritik ve nefrotik sendrom tablosu Henoch Schönlein purpurasında daha sık görülmektedir. Sevgili arkadaşlar, Henoch Schönlein purpurası ile ilgili önemli bir noktayı sizinle paylaşmak isterim. Bunlardan bir tanesi, herhangi bir şekilde bir kişide purpura görüldüğü zaman akla trombosit gelir. Trombosit gelmesi yeterlidir, trombositopeni gelir. Ve buna bağlı bir purpuradan bahsedebiliriz. İşte non-trombositopenik purpura dediğimiz zaman işte kastettiğimiz Henoch Schönlein purpurasıdır. Demek ki purpura deyince ilk önce trombositlere bakacağız. Trombositlerde bir azlık var mı yok mu onu göreceğiz. Onun sonucunda da bu hastalarda eğer trombosit sayısı normalse purpurada Henoch Schönlein purpurasını düşünebiliriz. Bir başka önemli olan şey de lökositoklastik vaskülitte kullanılan tanımlamalardan bir tanesidir. Niçin? Henoch Schönlein purpurası için. Şimdi Henoch Schönlein purpurasının şöyle bir özelliği var. Bunlar iyi bir şekilde tedavi edilirse yüzde doksan doksan beşi iyileşir. Ancak yüzde beşinde böbrek yetmezliği veya böbrek sorunları diyelim görülebilir. Özellikle böbrek yetmezliği erişkinlerde çocuklara nazaran daha fazla. Demek ki erişkinde Henoch Schönlein purpurası gördüğümüz zaman özellikle böbreğe dikkat edeceğiz ve bu geç dönemde ortaya çıkabilir. Çoğunlukla geç dönemde ortaya çıkıyor. Erken dönemde de hematüri ve proteinüri görülebilir ama geç dönemde görülme şansı daha fazladır. Henoch Schönlein purpurasında genel olarak sadece destek tedavisi yeterli olabilmektedir. Destek tedavisi deyince de aklımıza non-steroid anti-inflamatuar ilaçlar gelmektedir. Özellikle artralji söz konusuysa bunlar oldukça etkili olmaktadır. Bazı ileri durumlarda ise immünsüpresif tedavi Henoch Schönlein purpurasında uygulanabilmektedir.
Henoch Schönlein purpurası ile ilgili son söyleyeceğimiz şey de Henoch Schönlein purpurasının tekrarlayabileceğidir. Sevgili arkadaşlar, umarım bu kısa sunum sizin için yararlı olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Eleştirilerinizi bekliyorum. Daha iyi sunumlar hazırlayabilmek için. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.